Efendim başınız sağ olsun.
Sağ ol, hepimizin başı sağ olsun. TV8 ve TV100 çok güzel, evet.
Duygularınızı alalım efendim. Neler söyleyeceksiniz?
Mükemmel bir insanı, olağanüstü bir sanatçıyı ebediyete uğurluyoruz. Hakikaten duruşuyla, yaşam tarzıyla, sosyal statü, toplumsal köken ayırdı yapmaksızın, ayırt etmeksizin insanları kucaklayan bir şahsiyet, bir karakter. Hiçbir zaman tefrik etmezdi. Herkese yardımcı olurdu. Gerçek bir Atatürkçüydü. Gerçek çağdaşlığın, laikliğin temsilcisi bir hanım sanatçımızdı. Bunu özellikle belirteyim. Konuşmamda da söyledim, dikkat ettiyseniz. Bu bakımdan büyük bir kayıptır bence. Ama takdiri ilahi tabii, yani bilemiyoruz. 79 yaş kolay değil. Ben 81 yaşındayım. Benden 2 yaş küçüktü. Yani bu yaşlar artık böyle yolculuğa çıkma yaşı. Ama maalesef Covid'e yakalanmış. Ve Covid sebebiyle de hayatını pnömoniye, yani zatürreye dönüştüğü için de maalesef kaybetmiş olduk. Ama çok kıymetli bir insandı.
Tamam.
İnsan olarak çok değerliydi. Sanatçılık ayrı ama insan olarak çok kaliteli bir insan. Dik duran bir insan.
Görme şansınız olmuş muydu?
Tabii. Devamlı görüşüyoruz. Teşekkür ederim.
Cenaze geliyor. Pardon. Oradan çıkamam.
Canlı yayın yapıyorlardı ya. Tamam, cenaze mi?
Alabiliriz. Arkayı kaldırın arkadaşlar. Arkayı indirelim. Yavaş yavaş gidelim. Tamam, devam. Tamam.
Allah bekler.